Hoş geldiniz dostlarım. Beklemediğiniz bir oyun ve beklemediğiniz bir seri ile karşınızdayım. Karşınızda Devotion. Olaylı oyun. Oyun içerisinde Çin Başbakanı'na olumsuz göndermeler bulunuyormuş. Bu yüzden Steam üzerinden kaldırıldı. Daha sonra Harvard Üniversitesi oyuna sahip çıktı ve oyunun geliştiricileri yeni bir oyun üzerinde çalışmaya devam ediyorlar. Lafı fazla uzatmayacağım. Ben de oyunumuzu bitirmemiştim. Bugüne kısmetmiş. Hem de Türkçe bir şekilde oynayacağız. Hadi bakalım. Bu arada kulaklığın sesini dibine kadar açtım. Çünkü korkmak istiyorum. Tayvan'da geçiyor. Tayvan'da bir apartmandayız. Bir aile içerisinde olan garip olayları anlatacak galiba.
老公，你还在看电视吗？跟你说，今天我买菜的时候遇到楼下的贝贝，他说他孙子最近很晚回家，哎，该不会是学坏了？
Hemen dedikodu yapıyorlar ya.
还 好我们家美心不会这样乱跑，不然光担心哦都不用做事。
Yalnız şu sağdaki boşlukta kalmış olan kapı beni rahatsız etti.
不过今天 主任打来说美心在学 校被惩罚了。
Ürküttü yani. Güzel bir ayrıntı.
哎，你不要又跑到学校跟主任反映哦。小孩子本来就是跌跌撞撞才会长大嘛。哦，对了，下次提醒我买点水果送给老师。
Oo, mentorumuz da varmış.
他在老师那边就整个人都变活泼了。我觉得这就是功德吧。
Abi hep yemekten. Çocuk kriz geçiriyor vallahi.
现在他终于离他的梦想越来越近了。这几年我们这样支持他，也总算是有回报。
Haydi sofrada yemek var. Gelip yemiyorsunuz arkadaşım. Bu bir saygısızlıktır. Bunun bedelini ödeyeceksiniz tabii ki de. Ben ödeyeceğim. Bunlar ödemeyecek. Kötü ruhlar geliyor işte bunlar yüzünden.
好了，剩一道菜就可以吃饭了。哎，所以美心人呢？美心呢？美心在哪？美心在哪？美心在哪？
En son televizyonda mantı canavarını gördük. Ondan sonra olaylar bu hale geldi. Yalnız çok güzel görünüyor ha. Ben de size dokuz bin bit veriyorum video görüntüsünü. Sesi de açtım. Böyle rahat rahat izleyebilirsiniz. Mishi'nin çizimleri. Mishin tarafından çizilmiş bir resim. Ha. Li Fang'ın fotoğrafı. Li Fang'ın yalnız fotoğrafı. Ki Pao elbisesi ikonik resmini daha da pekiştiriyor. Ha. Joystick'i çıkartayım ya. Oyun bana joystick'i gösteriyor. Keşke kapatmasaydım ya. Aha. Oğlum bu nasıl bir balık lan? Kırmızı arovana balığı. Şans ve bereket getirdiği düşünün. Belli yani. Kendisine getirmiş şans ve bereketi. Fena yağmur yağıyor hacı. Bu joystick tuşlarıyla idare edeceğiz artık ya. Onu gösteriyor çünkü oyun. E, aynı apartman. Balık da orada. Aynı daire. Sanat tanrısı. General Tendu. Aldığımız süt tozundan çıkan boy çizelgesi. Mishing'in büyümesini kayıt ediyor. Ha. Saat gecenin ikisi abi. Hiç tekin değil valla. Mishing, Li Feng ve benim aile portrem. Bir dakika. Mishin, Li Feng ve benim aile... Oğlum bu adam o zaman. Benim dediğine göre gün be gün çalıştığım masa. Aynen adamı şey yapıyoruz burada. Canlandırıyoruz. Okey. Kırmızı arovana balığı. Şans ve bereket getirdiği düşünülür. Biliyoruz. Hiçbir şey yok ki burada.
Bir de bu oyuna korkunç diyorlar. Ha, çok korktum. <laughs> Hacı çok tuhaf şeyler oluyor ya. Yalnız ışığı çok güzel kullanmışlar ya. Ne oluyor oğlum, anlamıyorum ki arkadaş. <laughs> Koç topuk gerizekalı topuk. Korkmadım abi, ayağım kaydı. Abicim bu niye düşüp düşüp duruyor ya? Ayağım kaydı dedim işte, inanmıyorsunuz. bin dokuz yüz seksen maymun yılı. Acaba hala adamla mı oynuyoruz? Senaryo taşınma. Senaryo yazan Du Feng Yu. Bizim adam. Bölüm bir. Sahne bir. Oturma odası. Gündüz iç mekan. Yakın çekim. Adam taşıdığı çiçek saksısını pencerenin kenarına koyuyor. Adam gülerek, insanlar lalenin zarafet ve sevimliliği temsil ettiğini söyler. Tıpkı çocuğumuz gibi. Kadın, bildiğin üzere çocuğumuz henüz doğmadı. Pekala, yerleşme işini bitirip akşam yemeğine geçelim. Hemen çiçek açacak değil ya. Yemeğe geçelim, çorba soğuyor. Yakın çekim. Evli çift yeni evini düzenliyorlar. Resimlerini boş duvarlara asıyorlar. Ödüllerini vitrine yerleştiriyorlar ve porselenleri raflara diziyorlar. Bir kadının dokunuşuyla bomboş olan ev bir yuvaya dönüşüyor. Dönüyor. Bazı mobilyalarda ayarladıktan sonra adam oturma odasına dönüyor ve karısının elinde bir hediyeyle kendisini beklerken buluyor. Ben, beni bekleyen birini görmek istemiyorum odada. Vitrin. Li Feng'in ihtişamlı günlerinden bir fotoğraf. Film ekibinin imzaları resme renk katıyor.
Kupa. Baodao Sanat Ödülü. En iyi senaryo ödülü. Koleksiyonuma eklemek için başka bir ödül. Bizim adam senarist. Bunu anlamış olduk. Kadın da şey galiba. Aktris. Porselen kaseler. Altlarında etikette Du yazıyor. Bunları ben ve Li Feng sipariş verdik. Ne oluyor oğlum ya? Boş bulaşıklık. Koyalım bakalım.
过来，
Lan!
这里就像个家一样。
Akşam yemeği genelde Li Feng yapar. Deterjan, çiçek kokulu temizlik deterjanı. Demek ki kupayı da oraya koyacağız.
你一天要开到几遍？好了啦，谁不知道你才华 洋溢？
En iyi senaryo yazarı. Vay be. Buraya taşındıkları şey bu galiba, dönem. bin dokuz yüz seksen sekiz Ağustos. Burası karanlık abi. Buraya hiç girme. Çakılı çivi. Ha. Buraya da bunu asacağız. Tamam.
都是以前的事，哎，
Evlendikten sonra portresini çizmeyi bıraktı. Okey. Taşınma işlemi tamamlandı. Buraya ışık lazım galiba. Hiçbir şey görünmüyor çünkü. Tıma sıçtım arkadaş. Şekerden yapılmış dekoratif bebek. <clears throat> Ne oluyor oğlum? Ha, sürpriz. Neymiş bakalım sürpriz? Hediyeyle bekliyor demişti ya kadın bize. Çakmak. Hediye kartı, canımın içi thank you. İşte sürekli istediğin çakmak. Paketleri açmaktan yorulmuşsundur. Biraz dinlen. Seni her zaman destekleyeceğimi bilmeni isterim. Babalar günün kutlu olsun sevgili eşin. Burada yeni doğuyor çocuk. Bakın. <laughs> Aha. Zil çaldı. Abi hep beddua yazmışlar valla. Millet dua eder, bunlar beddua yazar. bin dokuz yüz seksen altı. Aha. Oğlum. Aa bakın. Küçüklüğü işte bizim kızın. Burada akrabalar ziyarete gelmiş galiba. Yok bu şey, pardon. Bu bizimkisinden kadın. Beraber televizyon izliyorlar. Daha sonra ne yapıyorlarmış? Günlük okul yazışması. yirmi dört Şubat bin dokuz yüz seksen altı Pazartesi ev ödevi. Bir Çince kelime bilgisi, aritmetik uygulama. Bugün haberler. Bugün odamı temizledim ve babam oyuncaklarımı toplamama yardım etti. Odamda kocaman bir yatak var. Yatağımda evcilik oynayabilirim. Öğretmenin yorumu. Odanı kendin temizlemeyi denemelisin. Öğretmen Chen Yujin. Chen Yijun. Sınav puanı, kelime bilgisi doksan beş puan, matematik doksan yedi puan, ebeveyn imzası. Hmm. Okey. Burada çocuklarının şeyini kontrol ediyorlar. Bizimkisi bereket balığına bakıyor ama bereket balığı yerinde yok. Kadın yemek yapıyor. Gayet güzel. Hoş bir aile tablosu. Yani bunda korkacak ne? Hayatım bak. Benim bir şeyim yoktu. Hani bakıp çıkacaktım zaten. Ben senim zaten. Yani ben ne çekineceğim ki? Karımın yanına, karımın yanına gidiyorum yani.
Hayatım bak. Kocanı temsil ediyorum ben de. Bu beni temsil ediyor yani. Gerçek bile değil. Niye bu kadar sinirleniyorsunuz anlamıyorum ki. Evcilik oynarken kullanılan ufak bir sandalye. Aha, çocuklarının şeyini çekiyorlar. Fotoğraflarını. Çok yanlış buluyorum ya. Böyle küçücük çocuğun fotoğraflarını böyle çekip. Gerçi aile içerisinde normal ama böyle internete yayanlar falan var ya, çok aptalca bence yani. Bunun sapığı var, katili var. Bir paranoid kameram olduğunu hatırlıyorum. Aynen. Çocuk, seramik oyuncak. Evcilik oynarken kullanılan oyuncak bebek. Anlatanlar çok güzel anlatmış bu arada oyunu. Kompozisyon mükemmel olmuş. Hacı ne oluyor? Boya. Şarkı söylemek dışında Mixing resim çizmeyi de sever. Bak çocuk şarkı da söylüyormuş, ne güzel. Doğum günü seçimi. Doğum günü seçimi. Bir yaşına gelen çocuklar için düzenlenen bir merasimdir. Çok eski zamanlarda erken yaşta ölüm çoktu. Bir yaşına gelen bebek sayısı nadirdi. Bu yüzden böyle bir merasim düzenlenirdi. Günümüzde atalarımızın onuru ve bebeklerimizin sağlık ve güvenliğini tahmin etmek için bu gelenek önemli bir adet haline gelmiştir. İnanışa göre bebeğin önüne çeşitli eşyalar konulur. Bebek hangi eşyayı seçerse gelecekte ne tür bir kariyer olacağına dair kehanette bulunmuş olunur. Çoğunlukla kullanılan eşyalar kalem, mürekkep, kağıt, emaye, akabüs, bahçe, araç gereçleri, mühür vesairedir. Diğer nesneler ise ses uyumuna karşılık bir kariyer veya kişilik özelliği belirtir. Örneğin sarımsak sözcüğü Çince'de hesaplama sözcüğüne yakın olduğu için gelecekte bir muhasebe kariyerini işaret eder. Soğan sözcüğü ise akıllı sözcüğüne yakın olduğu için entelektüel bir kariyeri işaret eder. Bir çocuğun yetiştirilme yöntemi aile için özellikle günümüzde büyük bir önem arz etmekte. Aileler çocuklarının erken eğitim hayatında büyük beklentiler içerisindedir. Çocuğun gelecekteki hayatı için erken yaşta ilgi alan ve yeteneklerine göre yetiştirmek akıllı bir hareket olacaktır. Aynen bakın. Son yazılanlara dikkat edin. Gerçekten bu çok önemli bir şey. Çocuk neye yeteneği varsa o şekilde yetiştirmek eee, her zaman en mantıklısıdır. Bizim eski Türk ailelerinde öyle bir sorun yoktu. Abicim sizin derdiniz ne? Evim işte geziyorum. Eski anılarım canlanıyor burada ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Al işte.
Piyano şarkı kitabı. Mishing'in piyano. Oo, kızı piyano da çalıyormuş. Yapıştıralım bakalım şuraya. İyi ki doğdun Mishing. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Böyle bir şeydi galiba. Her yerde çocuğun fotoğrafları var. Aha. Çok güzel yapmışlar lan. Helal olsun.
我希望可以跟妈妈一样变成大明星。
<coughs> Çocuğum ol da niye mumları üflüyorsun? Karanlıkta bırakıyorsun beni ya. Çakmağın şeyi bitiyor. Oturayım ya, yoruldum.
七彩霓虹，七彩光。
Yayın gitti acı. <laughs> Vur tepesine.
四海同胞齐欢唱，大明星、小明星，全国高手齐聚一堂。
Aa!
你来唱，我来唱，见真章。
Çocuk şeye de katılmış. Televizyon yarışmasına.
欢迎收看七彩新舞台。
Gökkuşağı yıldız sahnesi. Tiplere bak ya. Ya ne güzel izliyordum arkadaşım ya. What? Oğlum bu seferki alacaklı gibi çalıyor. Tamam be. Korkutursan var ya. Ha. İyi güzel. Evet dostlarım, bu bölüm buraya kadardı. Devam etmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeniz yeterli. Oyun benim çok hoşuma gitti. Ama burada önemli olan videonun izlenmesi. Yoksa ben kendim oynarım oyunu zaten. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.